Gürbüz Başkan yüz yedi günü kısaca ve çok doğru bir şekilde özetledi. Bizler otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçiminde iki yüz yirmi yedi bin oy alıp Esenyurt Belediyesi'ne belediye başkanlığı yapmaya hak kazanan Sayın Ahmet Özer ve yirmi sekiz tane meclis üyemizin hakkı ve mücadelesi için burada yüz yedi gündür nöbet tutuyoruz. Ben otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçim sürecinde Esenyurt Gençlik Kolları Başkanlığı görevi üstleniyordum. Buradaki genç arkadaşlarımızla birlikte Esenyurt'ta gece gündüz mücadele ettik. Her vatandaşa yetiştik. İlçemizde hayatında ilk defa oy kullanacak on iki bin beş yüz elli bir yeni genç seçmeni tek tek evinde ziyaret edip partimize ve adayımıza ikna ettik. Ben o gençlerin o seçim sürecinde sabahlardan akşamlara kadar pankartlar astığını, bayraklama yaptığını, seçmenleri ziyaret ettiğini, meclis üyelerimize sahaya çıktığını, belediye başkanımıza sahaya çıktığını bizzat gözlemleyerek koordinesini sağladım. Ve bu kayyumu buraya getiren, bu haksız, hukuksuz emri veren herkese şunu söylüyorum. O gençlerin emekleri sizlerin gözünüzde, dizinize dursun. Sizlere bu makamlar haram zıkkım olsun.